Sevgili izleyiciler, şu anda Ödemiş Tren Garı'nın içerisinde bulunuyoruz. yirmi sekiz Mart'tan bu yana Ödemiş-İzmir, İzmir-Ödemiş tren seferleri ikinci bir duyuruya kadar iptal edilmişti. Bu kapsamda geçtiğimiz günlerde biz T C D D Genel Müdürlüğü'ne ulaştık ve edinilen bilgiler kapsamında yetkililerden gelen aslında duyuru da şu şekilde: ikinci bir duyuruya kadar henüz Ödemiş-İzmir, İzmir-Ödemiş seferleri açılmayacak. Bugün Ödemiş Tren Garı'na geldik ve Ödemiş Tren Garı'nın şefliğiyle aslında konuştuk. Onların da net bir bilgi vermemekle beraber şöyle bir duyuruda bulundular bizlere. Ayın on beşine kadar açılması öngörülüyor tren seferlerinin. Bununla beraber sevgili izleyiciler, bundan sonraki dönemde biliyorsunuz tren seferleri Ödemiş'ten herhangi bir koltuk sırası almadandı. Bundan sonraki dönemde sevgili izleyiciler koltuk sırası alınarak tren seferlerine tren seferleri yapılacak. Bununla beraber hemen girişte sevgili izleyiciler, kameraman arkadaşım Osman Toka gösterebilirse garın girişinde de aslında turnikeler olacak ve vatandaşlar e, turnikeye biletlerini basarak geçebileceklerini ilettiler. Ancak tabii ki bunlar henüz netlik kazanmadı. Bu hafta T C D D Genel Müdürlüğü'nde yapılacak toplantının ardından İzmir Ödemiş, Ödemiş İzmir tren seferlerinin ne zaman olacağı kesin olarak ve nasıl olacağı kesin olarak netleşecek.